Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne demek Kayla? Doğru mu söylüyorum? Kayla mı, Kayla mı?
Evet. İki anlamı var. Kayla, uzatma değil Kayla.
Kayla.
Aynen. Biri defne yaprağından taç demek, diğeri de kötülükten uzak, masum, saf demekmiş.
Güzelmiş. Nereden?
Teşekkür ederim.
Kim bulmuş ismi?
Annem aslında ablama isim kitabı vermiş küçükken seçmesi için. O da bunu seçmiş.
Güzelmiş.
Çok öyle gelişti.
İlginç. Evet, tanıyalım seni de.
İsmim Kayla, soyadım Güçlü. 22 yaşındayım, Kıbrıslıyım. Geçen sene İstanbul'a eğitim için geldim. Şu an Marmara Üniversitesi'nde 5. sınıf tıp öğrencisiyim. Şu an bir tane ablam var. O da yeni mezun oldu.
İki kız kardeşsin.
O da Hacettepe'den mezun oldu.
Öyle mi? O da mı sağlıkçı?
O da tıp. Evet.
Güzel. Güzel.
O şekilde.
Peki. Annem baban ne iş yapıyor Kayla?
Annem şu an devlette memur olarak çalışır. Babam da 2021 senesinde kanserden vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. O zaten tıp seçmemde biraz etmen oynadı o yüzden.
Peki. Kimle geldin?
Bugün en yakın arkadaşlarımdan biriyle geldim. Çocukluk arkadaşım Nevin'le geldim.
Nevin.
Evet.
Nevin merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Tanıyalım mı sizi biraz?
Tanıyalım. Nevin Akmandor, 22 yaşındayım, Kıbrıslıyım. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisiyim. 5. sınıfım. Buraya arkadaşımı desteklemeye ve heyecanla ortak olmaya geldim. Ona güveniyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Evet, ne güzel. Kıbrıs'tan çıkıp buraya gelip tıp okumak. Evet, tam tersi oluyor genelde ama bu sefer şaşırtıcı bir durum olmuş. Çok seviyorum Kıbrıs şivesini.
Evet. Herkes çok tatlı bulur bu arada.
Bence çok tatlı diyorum.
Evet.
Gerçekten gittiğim zaman, mümkün olduğu zaman da orada, yani orada yaşayan arkadaşlarımla da biraz öyle konuşmaya çalışıyorum. Kendi aramızda da çok eğleniyoruz bu durumda da. Çok da hoşuma gidiyor. Çok şirin ve sevimli geliyor bana gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Kuralları biliyoruz Kayla.
Evet.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Ve milyon.